Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Namazda hoş görülen olmayan davranışlar kardeşler. Yani mekruh olanlar. Namaz sırasında başı veya göğüsü çevirmek mekruhtur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu şeytanın kulun namazından çaldığı bir hırsızlıktır. Hadis Buhari. Ancak korku gibi bir durum ya da meşru bir ihtiyaç halinde bunu yapmak mekruh sayılmaz. Eğer kişi namaz sırasında tüm vücuduyla yani döner veya Kabe'ye sırtını çevirirse korku hali dışında kardeşler, kıbleye yönelme şartını terk ettiği için namazı bozulur. Sonuç olarak bir. Korku halinde namaz esnasında yön değiştirmek caizdir. iki. İhtiyaç halinde sadece başı veya göğsü çevirmek mekruh değildir. üç. İhtiyaç olmadan baş veya göğsü çevirmek mekruhtur. Ve dört. Tüm vücutla dönmek korku ve meşru bir mazeret olmadıkça namazı bozar. Namaz esnasında gözlerini yani göğe kaldırmak mekruhtur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapanlara kınamış ve şöyle buyurmuştur. Bazı kimseler neden namazlarında gözlerini gökyüzüne kaldırıyorlar? Bu konuda uyarısını sertleştirerek bunu yapmaktan vazgeçsinler. Yoksa gözleri kör edilecek demiştir. Namazda dikkat edilmesi gereken bazı mekruh durumlar ve adaplar şunlardır kardeşler. bir. Bakışlarını secde yerine odaklanması. Namaz kılarken gözlerini secde yerine yani bakması gerekir. Duvarlardaki süslemeler, yazılar gibi dikkat dağıtan şeylere bakmak namazının yani namazın huşusunu bozar kardeşler. iki. Gözleri kapamak. Yani namaz kılıyorsun, gözünü kapatıyorsun. Bu senin daha huşulu olduğunu ifade etmez. Bundan yani sakınmak gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öyle öğretmemiştir. Çünkü kardeşlerim şu da var. Yahudilere benzeme anlamını taşır. Onlar için gözlerini kapatırlar. Biz yapmayız. Ha, diyelim ki olabilir. Aşırı süsleme var halıda, duvarda ve bu senin dikkatini çekiyorsa, huşunu yani konsantrasyonunu dağıtıyorsa o zaman gözlerini kapatabilirsin. üç. Bir yere yaslanmak. Sağlık problemi veya ihtiyaç olmadan ayakta dururken mesela sağ tarafında duvara yaslanmak. Bu da mekruhtur. Sağlığın iyi. Ee, yani o zaman normal ayakta duracaksın. Yani yaslanmak ayakta durmanın zorluğunu ortadan kaldırır. Ee, ve bunu yapmayız. Sebepsiz yere yapamayız. dört. Secde esnasında kolları yaymak. Secdede kolları yere yapıştırmak mekruhtur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki, secdede dengeli olun. Hiçbiriniz kollarını köpek gibi yaymasın buyurmuştur. beş kardeşler.
Namaz sırasında el, ayak, sakal veya elbise ile oynamak. Sebepsiz yere yani oynuyorsun, şöyle yapıyorsun. Yani bunlar da mekruhtur kardeşler. Altı. Eli bele koymak. Yani Arapçası tehadur. Namazda be- be- beline el koymak mekruhtur. Bu kafirlerin ve kibirli kişilerin adadetidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu davranışı da yasaklamıştır. Hani şöyle eline koyarsın ya, bunu yapmamamız gerek kardeşler. Yedi. Parmak çıtlatmak ve parmakları birbirine geçirmek. Namaz sırasında parmak çıtlatmak ve yani parmakları kenetlemek vesaire mekruhtur. Sekiz. Dikkat dağıtıcı şeylerin bulunması. Namaz kılınan yerde resim, heykel veya dikkat dağıtacak yani bazı şeylerin bulunması mekruhtur. Çünkü namazın yani huşu gidiyor kardeşler. Dikkatini bozuyor, huşun kalmıyor vesaire. Bunu da önden namaza girmeden ortadan kaldırmak gerekir. Dokuz. Zihni meşgul eden haller. Yani namaza idrar, büyük abdest veya gaz sıkışlığı gibi bir rahatsızlıkla girmek mekruhtur. Şiddetli açlık, susuzluk, aşırı sıcak veya soğuk gibi durumlar, durumlar da namazın huşusunu etkiler. Yani eğer ihtiyacın varsa git ihtiyacını gör, ondan sonra namazını dur. Veya odan çok soğuksa kaloriferi aç, ondan sonra namazını kıl. Veya çok sıcaksa camı aç, biraz havalandır, o zaman namazını kıl. on. Yemek hazırken namaz. Arzulanan bir yemek hazır olduğunda önce yemek yenmelidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki, yemek hazırken veya kişi tuvalet ihtiyacını duyuyorken namaz olmaz. on bir kardeşler. Yani sadece alın için yere bir şey koymak ve onun üzerine secde yapmak. Bu bazı batıl grupların Şiileri gibi adetidir ve onlara benzeme anlamını taşır. on iki. Secde izi silmek. Namaz sırasında secdeden dolayı alın veya burundaki izi silmek mekruhtur. Ancak namazdan sonra silmekte bir sakınca yoktur. on üç. Sakalla veya elbiseyle oynamak. Namaz sırasında sakal veya elbiseyle oynamak gibi davranışlar namazdan alıkoyar ve mekruhtur. Sonuç olarak kardeşler, Müslüman namaz sırasında tüm yani benliğiyle Allah'a yönelmeli. Huşu içinde olmalı ve namazın ruhunu bozan söz ve davranışlardan kaçınmalıdır. Allahu Teala şöyle buyurur: Namazlara ve orta namaza dikkat edin. Allah için huşu içinde ayakta durun. Böylece hem şekil hem de ruh olarak doğru ve eksiksiz bir namaz kılınmış olur. Allah hepimizi dünya ve ahirette hayır ve saadetle muvaffak kılsın.